Kuzey Kıbrıs Türk Kızılay'ı ihtiyaçlı ailelere gıda yardımına başladı.
Teşekkürler. Teşekkür ederim. Geçmiş olsun. Teşekkürler.
İlk durak Güzelyurt oldu. Gıda paketleri imza karşılığında ve bilgiler alınarak verildi. Böylelikle Gıda Yardım Koordinasyon Merkezi'nin veri bankasına somut bilgiler de girilmiş oldu.
Evet, çok sağ olun. Teşekkür.
Gıda yardımları muhtarların belirlediği adreslere dağıtılmaya başladı. Kızılay ekipleri sahaya inmeden önce kaymakamlıkla toplantı yapıldı. Toplantı sonrasında açıklamalar da yapıldı. Gıda Yardım Koordinasyon Merkezi'nin başkanlığını da yürüten Başbakanlık Müsteşarı Suat Yeldener, yardımların dağıtımı için Koordinasyon Komitesi'nin ilk belirlediği noktanın Güzelyurt olduğunu belirtti. Kurulan komitenin başındaki kişi olan Başbakanlık Müsteşarı Suat Yeldener, Diyalog TV'ye konuştu.
Bildiğiniz gibi yaklaşık 10 gün önce Gıda Yardım Koordinasyon Merkezi'ni Başbakanlık bünyesinde oluşturduk. Tüm kamu ve kurum kuruluşlardan birer temsilcisi vardır bu komisyonun ve bugün ilk dağıtımımızı Güzelyurt'tan ve Lefke'den başlamak üzere diğer ilçelere de gıda yardımı yapmasını başlatıyoruz. Tabii bu koordinasyon merkezinin bizim görevimiz sadece koordinasyonu sağlamaktır. Dağıtım işini ve başvuru işini ilçe kriz yönetim merkezlerimiz, kaymakamlıklar, belediyeler, muhtarlıklar yapacak ve dağıtımı da bu ilçe kriz yönetim merkezi temsilcileri vasıtasıyla koordine edilerek gıdalar dağıtılacaktır. Bu yüzden ben şimdi amacımız da burada aslında tüm toplanacak şeyleri kayıt altına almak ve muhtaç, ihtiyaçlı insanlarımıza en etkili bir şekilde bu gıdaları ulaştırmaktır. Bizim kurduğumuz sistemde Karpaz'dan Lefke'ye kadar tüm muhtaç olan ailelerimize, ihtiyaçlı ailelerimize bu yardımı ulaştırmaktır amacımız. Bunu da yaparken tüm kamu kurum ve kuruluşlarla birlikte belediyelerimiz, muhtarlarımız, kaymakamlıklarımız, sosyal hizmet dairemiz hepsiyle birlikte bu işi yürüteceğiz ve umarım daha etkili bir yapı olacaktır bu.
Yeldener, ihtiyaçlı insanların başvurular yapmasını istedi.
İhtiyaçlı, muhtaçlı insanlarımız başvuru yapmaları gerekmektedir. Gerek Belediyelerimiz, gerek muhtarlıklarımız, gerek kaymakamlığımız vasıtasıyla da başvuru yapabilirler. Ancak bir çağrı merkezimiz vardır. Telefoniyen 41 42 direkt ararlarsa başvuru yapabilirler, çok kolay. Bir de web sitesinden akıllı telefonları olanlar veya bilgisayarları olanlar başvuru.başbakanlık.gov.ct.tr web sitesi üzerinden de direkt başvuru yapabilirler. Ve bu açıdan da değerlendirme yapılıp şimdi alamayanlara daha sonra tekrar gıda yardımı yapılacaktır. Bilginize getirmek isterim.
Güzelyurt Kaymakamı Savaş Orakçıoğlu dağıtımların nasıl olacağını açıkladı.
İhtiyaçlı insanların yapmış oldukları başvuruların listesiyle ilgili ve bu listelere üzerinden bize sağlanan gıda yardımları ve hijyenik malzemeleri bugün müsteşarımızdan teslim aldık. Muhtarlıklar, belediyelerimiz üzerinden ilgili şahısların adreslerine teslim edilecektir.
Güzelyurt Belediye Başkanı Mahmut Özçınar da kaynağın doğru yere ulaşacağını söyledi.
Bu süreç içerisinde mutlak surette ihtiyaçlı olan insanlara da katkı koymak. Bu bağlamda başlatılan Kızılay ve Diyalog TV önderliğinde başlayan kaynağın doğru yere, doğru şekilde gitmesini sağlamak amacını güdüyor. Bu bağlamda Başbakanlığın nezdinde oluşturulan Kriz Merkezi, Gıda Dağıtım Merkezi'nin listelerini oluşturmak ve sağlıklı bir şekilde oluşturmak da görevimiz olması gerekir. Buradan da çağrım şudur. Gerçekten ihtiyaçlı olan insanların doğru bilgilerle veri tabanımızı doğru oluşturursak bundan sonraki süreçte daha sağlıklı ve doğrudan insan odaklı doğru yere ulaşması sağlanmış olacak. O zaman amacımızı doğru yerde oluşturmuş olacağız. Gibi doğru insanlara ulaşmasını sağlamamız biz yöneticiler olarak görevimiz olacak. Zaten İlçe Emniyet Kurulu da bu konuda çalışmalarımızı titiz bir şekilde devam ediyoruz.
Kuzey Kıbrıs Türk Kızılayı Başkanı Esat Altay da yardımların en doğru şekilde dağıtılmaya başladığını kaydetti.
Gıda Yardım Koordinasyon Merkezi'nin oluşturduğu bir veri tabanıyla diğer paydaşlarımızın, belediye başkanımızın, kaymakamımızın ve komite başkanımız, müsteşarımızın da belirttiği gibi doğru bir şekilde kaynakları objektif kullanarak önümüzdeki sürecin uzayacağını da göz önünde bulundurarak doğru bir dağıtım sistemi oluşturuldu. Bundan dolayı biz mutluyuz açıkçası. Bununla da vatandaşlarımız emin olsunlar ki Her türlü yardım, her türlü destek kendilerine en iyi şekilde ulaştırılacaktır. Bu anlamda buradan ben özellikle Diyalog TV'ye bu kaynağın oluşmasına koyduğu katkıdan dolayı da çok teşekkür ederim.
Başkan Altay, Diyalog TV kampanyasından söz etti ve sürecin nasıl ilerlediğini anlattı.
Diyalog TV 2 Nisan'da başlattı kampanyayı ve 6 Nisan'da sonlandı. Bu 6 Nisan'da sonlanmasının akabinde toplanan kaynaklar banka hesaplarına intikal etti. Bu intikal eden hesaplara istinaden de biz süreci başlatmış olduk. Yine 6 Nisan'da ihale duyurusunu yaptık. 11 Nisan'da ihale sonuçlandı. İhaleyi alan firmalar 13-14'ünden itibaren bize malzemeleri teslim etmeye başladılar. Bölgelere, depolara aktardık ki lojistiğin daha hızlı ve daha seri dağıtılabilmesiyle sağlamak amacıyla. İhale sürecinin sonuçlanıp malzemelerin teslim olması ve bu arada da oluşturulan sistemin, yani Başbakanlıkta oluşturulan gıda yardım bilgisayar programının hazırlanmasıyla koordineli olarak bugün startı verdik.
Konuşmaların ardından gıda yardım kolileri dağıtılmaya başlandı.